Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'ın yeni bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'ın eski versiyonu diye bir tane video atmıştım. Onda arkadaşlar ses kötü müydü? Ses kötü müydü yani böyle ben de izlemiştim, böyle ses kaydı böyle çok kötüydü. Böyle ses kötüydü, ben kötü değilim. Evet. Şimdi buradan başlayalım. Hello Neighbor Alpha bir. Şuradan telefon kırık olduğunu görüyorsunuz. Çünkü baba, babamın telefonu olduğu için arkadaşlar video atamıyorum. Çünkü telefon kırık. Evet. Burada Hello Neighbor oturuyor. Şimdi oyunumuza buradan başlayacağız. Ve hayır, hayırlıyla oyunumuz başlıyor. Oyunda niye F P S gözükmüyor ki? Sesi bayağı bir kıstım. Aslında gösterebilirim ama aç biraz. Çünkü bir şey duyayım. Baksana oğlum, ekranda kasıyor. Çünkü bu oyun ağır oyun. Tamam. Girelim içeri. Ay nasıl içeri? Elim kamera diyor diye. Evet, kameramı kapattım. Direkt buradan içeri gireyim. Part ikisindeyiz arkadaşlar şu an. Bakın gördüğünüz gibi Hello Neighbor bizi yakaladı. Ve burada yakaladıktan sonra asıl oyuna başlıyoruz. Şimdi burada oyuna başlıyoruz değil mi? Evet, bakın oyuna başladık. Şimdi ben, ben bu oyunu pek de çok bilmiyorum. Yeni bir şey öğrendim. Zıplayarak geçiyorum da. F P S'i burada görüyorsunuz. Burada bir anahtar varmış. Geldi. Bu arada. Şunu yapayım, direkt kaçacağım. Geldi o zaten. Zaten geldi. Evet, anahtarımız yine elimden gitti. Elimde anahtar var. Elimde anahtar gidiyor. Hani bug'lı bir şekilde buraya girebiliyoruz. Arka tarafa. Amına koyayım, orası kapalı ki.
F P S'i şu anda görüyorsunuz. Telefon kastını arkadaşlar şu an görüyorsunuz. Telefon kasmıyor çünkü bu F P S oynuyor. Hmm. Ne görüyorsun lan beni? İki iki iki. Siktir dayı oyunu. Dayı oyunu. Kapağını Kapana takıldım ya. Öyle bir hızlı geliyor ki. Neyse evinin içine girelim. Bir dakika arkadaşlar, ben garajı açayım. Dur. Ses var mı ses? Tamam. Garaja kadar geldim. Abi inşallah bak şu kovalama sesi inşallah düzelir de bak. Şu bak kayıt yapıyorum şu an. Şu an kayıt yapıyorum. O şeyden yapmıyorum. Bak. Abi inşallah ses kaydı güzel olur ya. Ne? İnşallah güzel de çıkar da. Eski versiyonun şeyi var ya. Bir şey göremiyorum. Yemin edeyim. Siz de görüyor musunuz? Göremiyorsunuz arkadaşlar. Siz de bulanmaların amacını ben öğrendim. İki tane alayım hocam. Thank you. Yes baby. Açalım lambayı da. Oyunda bir şey göremiyorum. Buraya hiç girmeyeceğim. Ne yapayım oğlum, girdim. Bu takılıymış. Peki bu? Tamam. Hem de geliyor bu da Hello Neighbor.
Gördü beni, gördü beni. Ya şu kapağını atma. Ya. Ya şu kapağını atmasana üzere. Abi sesimi bile açmadım ya. Yat. Üf. Sabah olsun. Sabah olsun diyorum. Güneşli olsun. İşte arkadaşlar bu hava böyle bir şey benim için yeter. Koş. Niye koşmuyor? Hammer almamız lazım. Hammer almak için o bug'ı yapmamız lazım. Hello Neighbor beni görmezse bug'ı yaparım. Görürse sıçarız zaten. Buradan gidecek bir yer yok. Var. Pencereden içeri gireceğiz. Oh my. Oh my. Hello Neighbor atlar mı? Sence arkadaşlar yorumlara yazın. Hello Neighbor buradan atlar mı? Eğer Hello Neighbor buradan atlarsa yorumlara yazın. Ya da beğenin.
Yes.
Yani kardeşim konuşuyordu o yüzden. Koş. Allah rızası için koş. Al. Al şunu. Al şunu. Vur tekmeyle. Koş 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 koş. Tamam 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 tamam. Oğlum oyun çöktü çöktü çöktü. Çöktü. Oyun çöktü artık, ben ne yapayım?
Mutlu. Mutlu.
Allah'ım yarabbim, bir de beni görmüyorlar. Görmesin. Ya diyorum ki beni görmesin. Daha iyi. Bunu durdurmam lazım. Arkadaşlar şimdi geri tekrar geldim. Oh. Ya görecek. Bak oraya geçseydim beni full görürdü. Ya gördü beni ya. Ne yapacağım ben şimdi? Mamma mia, mamma mia. Eğer arkadaşlar kırk abone olursam bunu söylemiştim. Alpa, Hello Neighbor, Alpa ikisini çekeceğim diye buna bayağı bir söz vermiştim. Bugün otuz iki aboneyiz. Teşekkürler beyler.
Çıkma. Çıkar mı çıkmaz mı? Çıkar mı çıkmaz mı? Çıkar mı çıkmaz mı? Kapının önünde olduğunu biliyordum lan. Ne kap? Ben bu kapının ben bu kapının önünde olduğunu bilmiyorsam orospu çocuğu. Önünde olmadığını bil- bilmiyoruz. Biliyoruz. Ya abi açayım açmayayım mı dedim, açtım dedim. İşte bok çıktı işte yani. Önüne bok çıktı. Sikerim. üç, iki, bir. İşte arkadaşlar böyle bir şey de yapabilirsiniz. Oy! Oy çok korkutucu. Oy çok korkutucu. Korkutucu ses gelmişti. Abi abi. Eee sen donum kaldın burada. Ee, ben... Uy. Geri gidiyor. Hayır orospu çocuğu. Bir de nasıl gördün ya? Aga be. Ama gördünüz mü az önce o şeyin arkasına geçtim. Hello Neighbor'ın. Abi nasıl? Sen niye oradaydın? Allah'ım yarabbim. Fena korktum ha. Kuşlar beni de alın. Kuşlar beni de alın. Allah'ım bak bir şey çıkmaz değil mi? Tamam, çıkmadı, çıkmadı. Jumpscare falan çıkmadı. Ona herkes jumpscare diyor. Jumpscare. Jumpscare. Ay! Kamera yüz kere yakalandım. Allah.
Yusuf.
Koş, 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 koş. Yemin ederim koş. Ay! Arkamda öldüm lan. Abi. Ben gittim vallahi, full gittim. Şimdi arkadaşlar iki kere daha da evine gireceğim. Eğer yine bir şey yoksa, bir bok yoksa. Öyle ama. Ya şu şifre nerede? Allah'ın belası şifresi nerede ya? Ya maymuncuk burada çıkıyor ya. YouTube'dan izledim ya. Ya YouTube'dan. Maymuncuk burada çıkması lazım. Maymuncuk niye burada çıkmıyor? Alsana bir şuraya. Yok. Tertemiz maymuncuk yok.
O sesi duy. Uğraşamam ben seninle. Bin kere. Lan sen yav. Yav. Yav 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 yav. Sen beni nereden gördün? Nereden gördün? Ben bu şifreyi bulamazsam var ya. Alpa biri hiç oynamam. Giderim Alpa iki oynarım. Yemin edeyim. Hadi ya. üç, iki, bir. Ya. Kapıyı açmıştım bak. Kapıyı aç, açmıştım yemin edeyim. Kapıyı şu kenardan açmıştım. Son kez eve girmem. Bu videoyu kapatıyorum abi. on iki dakika oldu. Bu videoyu kapatıyorum. Ey. Ey. Burada burada. Bak nereden çıkıyorsa çıksın ama ben buradan fırlayacağım gideceğim onu. Hey. Kapı açtı. Ya ne kapısı açtı ki? Bok kapı açtı. Aç şu arka tarafı. Arka tarafı şu an açık. Hey. Öldüm tabii ki. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Sizinle çok güzel beklenmiş. O yüzden abone olun ki ben bu Alpa ikiyi çekeyim. Belki unutmuşsunuzdur. Alpa iki için kırk abone. Var mısınız? Varsınız. Bana ne? Ama yine de çekerim ben. Çekerim. Eğer kırk abone. Ya kapatsana şu video. Lan video kapatmıyor. Evet arkadaşlar, oyun bug'a girdi, video kapatmıyor.